Şimdi fonlar güvenli mi? Yunus Şahin'le konuşacağız. Yunus, fonlar güvenli mi? Paramız nerede saklanıyor diye soruluyor ve neden fon tercih edilmeli, ne dersin?
Yatırım fonları bir kere yüzde yüz güvenli. Hep soruluyor işte, hedef portföy batarsa bizim paramıza bir şey olur mu? İşte e, fonlar sıfırlanabilir mi? Hep aldığımız sorular bunlar. Bir kere hedef portföyle hedef portföyün ihraç ettiği fonlar birbirinden ayrı yapılar. Bunu bir oturtmak lazım. Yani işte N N F, hedef portföy birinci hisse senedi fonu. Evet, hedef portföy bunu ihraç etmeye yetkili. Ancak hedef portföyden bağımsız bir tüzel kişilikten bahsediyoruz fon dediğimizde. E, kolektif yatırım kuruluşu olarak geçiyor zaten S P K mevzuatına da baktığımızda. Yani biz kurumsal ayrı bir yapıyız fon olarak.
Bir şirket gibi düşünülebilir mi?
Ayrı bir, kesinlikle zaten ayrı bir vergi levhası var. Aynı şirketlerde olduğu gibi ayrı bir vergi levhası var. Ayrı bir bağımsız denetçisi var. Ayrı bir muhasebesi var. Yani fonun bütün hesapları portföy yönetim şirketinden bağımsız olarak tutuluyor. Fonla ilgili bütün giderler fonun kendi hesaplarından e, alınan meblağlarla yapılıyor. Dolayısıyla fon ayrı bir şirket, hedef portföy ayrı bir şirket. Hedef portföy fon ihraç etmeye yetkili olan bir portföy yönetim şirketi sadece. Dolayısıyla hedef portföy bir şey olsa da aslında fonlara bir şey olmaz. Çünkü fonlar kendi varlığı olan, işte ne bileyim aracı kurum hesabı olması gerekiyor ya işlem yapmak için e, bir yatırımcının. Fonların da aynı şekilde. Yani hedef portföy birinci hisse senedi fonunun info yatırımda bir hesabı var. Ve bu info yatırımdaki hesapta fonun kendi parası var. Oradaki komisyonunu kendisi ödüyor. Tamamen hedef portföyden bağımsız ilerliyor. Dolayısıyla oradaki varlıkları da ayrı saklanıyor. Saklamacı olarak da bir bankayla çalışıyoruz. Denizbank'la çalışıyoruz burada. O yüzden tamamen güvenli bir yapıdan bahsediyoruz. Portföy şirketinden bağımsız bir yapıdan bahsediyoruz. Evet, işlem yapma yetkisi, yani yönetme yetkisi hedef portföyde, ihraç etme yetkisi hedef portföyde ama burası ayrı bir tüzel kişilik, ayrı bir kolektif yatırım kuruluşu mevzuattaki adıyla söyleyecek olursak. O yüzden yüzde yüz güvenli diyebilirim. Ne olabilir? Fonun içerisindeki hisse senetleri değer kaybedebilir. Bu fonun fiyatını düşürebilir. Ya da işte bu bir borçlanma aracı fonuysa borçlanma aracını aldığınız şirket iflas edebilir ve borçlanma aracının e, taksidini, işte ödemesini yapamayabilir. E, bunlar tabii ki mümkün şeyler. Bunlar fonu alırken üstlendiğiniz riskler. Ama asla portföy şirketine bir şey oldu diye fona bir şey olmaz. Fonun yatırım yaptığı şirketlere bir şey olursa fon değer kaybedebilir. Bu da işimizin doğası zaten. Yani borsa düşerse hisse senedi fonu doğal olarak düşebilir. Ya da fonun yatırım yaptığı hisse senedi düşerse düşebilir. Borçlanma aracıysa itfa tarihi geldiğinde borç ödenmezse bu tabii ki fiyattan düşer. Ama sıfırlanma dediğimiz şeyin bir TEFAS fonunda olma ihtimali yok diyebilirim. E, nasıl olabilir bu? Hani hiç mi mümkün değil? Tabii ki mümkün. Bir serbest fon.
E, tabii ki bu izahname, e, izahnamesinde yazılı olmak zorunda. Kaldıraçlı işlem yapmaya yetkiliyse ve kaldıraçlı işlem yaparsa tabii ki çok büyük zararlara uğrayabilir. Yani işte vadeli işlem piyasasında işte bire beş, bire on kaldıraçlı işlem yapıp çok büyük zararlar oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Ama kimse böyle portföy yönetmiyor zaten. Dolayısıyla çok mümkün değil diyebilirim.